Global haber ve veri akışının yoğun olduğu bir haftayı geride bırakıyoruz. ABD istihdam verileri karışık sinyaller verdi. Salı günü açıklanan JOLTS açık iş pozisyonları verisi 7300'lük beklentinin oldukça üstünde 7769 bin olarak açıklanırken, çarşamba günü açıklanan ADP özel sektör istihdam verisi 98 binlik artış beklentisine karşılık 33 binlik daralma açıklandı. Bu durum 2023 Mart ayından beri ilk daralmaya işaret etti. Perşembe günü açıklanan tarım dışı istihdam verisi 106 binlik bir artış beklentisine karşılık 147 bin artış olarak açıklandı. Verinin alt kalemlerine baktığımızda hükümet tarafındaki artış verinin beklentiyi aşmasını sağlarken özel sektör kalemlerindeki gerileme de dikkat çekti. Özel sektör istihdamındaki gerilemeye rağmen FED faiz indirim beklentilerinde önemli bir değişim olmadı. Hatta FED başkanlarının temkinli tutumları Temmuz ayı faiz indirim fiyatlamalarını düşürdü. Hafta başında %21 ihtimal ile Temmuz ayında 25 baz puanlık indirim fiyatlanırken bu oran %4'e düştü. FED Başkanı Jerome Powell, Portekiz'in Sintra kentinde düzenlenen ECB Merkez Bankacılığı Forumu'nda konuştu. Powell, Trump'ın gümrük vergisi artışları olmasaydı bu yıl daha fazla faiz indirimi gerçekleştirmiş olacaklarını söyledi. FED Başkanı belirsizliklerin devam ettiğini kabul ederken gümrük vergilerinin etkilerinin önümüzdeki aylarda enflasyon verilerinde görülmesini beklediğini ve özellikle yaz aylarında bazı yüksek rakamları görmeyi beklediklerini söyledi. ABD tarafındaki diğer önemli haber, Trump'ın 3.4 trilyon dolarlık mali paketinin Temsilciler Meclisi tarafından onaylanması oldu. Paket, vergi indirimleri, sosyal güvenlik harcamalarındaki kesintiler ve Biden'ın temiz enerji politikalarının büyük kısmının geri alınmasını içeriyor. Tasarı, Trump'ın 4 Temmuz hedefi öncesinde 214'e karşı 218 oyla kabul edildi. Trump yasayı Cuma günü imzalayacağını açıkladı. Ek olarak pakette yer alan 5 trilyon dolarlık borç limiti artışı hazinenin Ağustos ayında temerrüde düşme riskini ortadan kaldırıyor. Ancak bu durum artan bütçe açığı ve borç yükü nedeniyle yatırımcı endişelerini de beraberinde getiriyor. 4 Temmuz ABD Bağımsızlık Günü sebebiyle paketin tahvil fiyatlamalarına etkisini gözlemleyemedik. Bu haftayı satıcılı geçiren ABD tahvilleri önümüzdeki haftada satıcılı seyir izleyebilir. 9 Temmuz tarihi de piyasalar tarafından yakından takip edilecek. Trump'ın karşılıklı tarifeleri erteleme süresinin dolması öncesinde haber akışına bağlı piyasadaki volatilite artabilir. İngiltere Maliye Bakanı Rachel Reeves'in istifasına yönelik spekülasyonlar piyasalarda sert dalgalanmalara yol açtı. Başbakan Starmer'ın parlamentoda Reeves'in geleceğiyle ilgili net yanıt vermemesi ve Reeves'in duygusal görüntüleri yatırımcılarda mali disiplinin zayıflayabileceği endişesini yarattı. Bu gelişmeler üzerine İngiltere'nin uzun vadeli tahvil getirileri 20 baz puan artarken sterlin ve hisse senetleri de değer kaybetti. Satış baskısı dünyadaki diğer büyük tahvil piyasalarına da yansıdı. Ancak ertesi gün Reeves ve Starmer'dan gelen açıklamalar krizi yatıştırdı. Reeves, mali kurallara kesin bağlılıklarını vurgularken sonbaharda zorlu bir bütçe dönemine girileceği ve mali disiplinin korunacağını ifade etti. Bu açıklamalar sonrası piyasalar toparlanırken İngiltere tahvilleri ABD ve Avrupa tahvillerinden daha iyi performans gösterdi. Yine de borçlanma maliyetleri kriz öncesi seviyelere tam olarak gerilemiş değil. Türkiye Euro tahvilleri pozitif bir haftayı geride bıraktı. Lokal taraftaki pozitif haber akışı haftaya kuvvetli alışlarla başlamamızı sağladı. 5 yıllık CDS hafta başından beri 26 baz puan geriledi. 3 Temmuz günü Türkiye enflasyon rakamı açıklandı. Manşet verisi %1,5'luk beklentinin altında %1,37 olarak açıklandı. Veri sonrası CDS'te sert gerileme gözlemlememize rağmen bu durum kalıcı olmadı. Gıda ve enerji hariç çekirdek enflasyon aylık %1,93 ile beklentilerin üstünde geldi. Bu durum manşet verideki iyileşmeye rağmen enflasyonun alt trendinin yumuşamadığını gösteriyor. Özellikle hizmet enflasyonu ve üretici fiyatındaki baskılar çekirdek enflasyonu yukarıda tutuyor. Bu da piyasada güçlü bir ralli görülmemesinin başlıca nedeni olabilir.